Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Semih. Bu hikayemin ikinci bölümü. Eğer ilk bölümü henüz izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. İçeri girdiğimizde etrafta bir sürü boş PlayStation 5 kutusu ve poşet dolusu kum gördük. Masada tek gözü korsan bandıyla kapatılmış bir adam oturuyordu. Bize dönerek "Hoş geldiniz çocuklar, size nasıl yardımcı olabilirim?" dedi. “Hemen PlayStation'ımı geri verin ya da paramı!” diye bağırdım. Sesim titriyordu ama kararlıydım. “İkisinden birini almadan buradan çıkmıyoruz!” Tek gözü korsan bandıyla kapalı adam masada rahatça oturuyordu. “Delikanlı, sakin ol. Biz kimsenin bir şeyini almayız.” Gözlerini bana dikti. “Sen bir PlayStation almak istedin, değil mi?” “Evet,” dedim. “Biz de sana piyasada bulamayacağın fiyata hem de 12 taksitle PlayStation kutusu gönderdik, değil mi?” “Nasıl yani?” dedim. Kafam karışmıştı. Ben kutu almadım ki. Tek gözlü adam kahkahayla güldü. “Evlat, siteye tekrar bakarsan biz PlayStation kutusu satıyoruz. PlayStation değil.” Telefonumu çıkarıp siteyi açtım. Gözlerimle alt kısımdaki açıklamayı aradım. Ve buldum. Küçük, neredeyse görünmez harflerle yazılmıştı. Bu sadece PlayStation 5 kutusudur. İçinde PlayStation 5 ve oyun kolları bulunmaz. “Vay, dolandırıcı!” diye bağırdım adama dönerek. “Nasıl da insanları kandırıyorsun?” “Biz kimseyi kandırmıyoruz evlat,” dedi adam. Yüzündeki sırıtış değişmedi. “Sitede ne yazıyorsa sen onu satın aldın.” Sinirim tepeme çıkmıştı. “Ben paramı geri almadan buradan gitmiyorum!” diye haykırdım. Tek gözlü adamın sesi sertleşti. “Evlat, 3'e kadar sayıyorum. Buradan gitmezseniz sabaha kadar bir odada farelerle kalırsınız.” Efe korkuyla Can'a döndü. “Kanka, biz gitsek mi?” Can'ın yüzü bembeyazdı ama kararlıydı. “Hayır, biz de gitmiyoruz.” O sırada tek gözlü adam başını çevirip seslendi. “Hayri, gel bakayım buraya." Kapıyı açan dövmeli adam elinde büyük bir sopayla içeri girdi. “Buyur patron,” dedi. Tek gözlü adam sırıtarak eliyle bizi işaret etti. “Bu arkadaşları misafir odamıza al. Sabaha kadar orada beklesinler. Belki akılları başlarına gelir." Hayri kafasını sallayıp alaycı bir şekilde güldü. “Seve seve patron," dedi. Babam eve girdiğinde annem onu kapıda karşılamış. Babam sinirli bir ifadeyle "Semih nerede?" diye sormuş. Annem omuz silkip "Bilmiyorum, işten eve geldiğim gibi mutfağa girdim" demiş. Babamın sesi yükselmiş. “Kredi kartımdan dün 30 bin liralık bir çekim yapılmış." İkisi birden odama doğru koşmuşlar. Oda boşmuş. “Eve gelmemiş!" diye bağırmış annem. Telefonu eline alıp beni aramaya başlamış. Telefonum kapalıymış. “Allah kahretsin, nerede bu çocuk?" demiş babam. Masamın üstündeki defterden koparılmış bir kağıdı eline alırken gözleri yazılı adrese takılmış. “Ben galiba onun nerede olduğunu biliyorum," diye mırıldanmış.
Hayvi elindeki sopayı havada hafifçe sallayarak tehditkar bir şekilde yaklaştı. Yüzünde pis bir sırıtışla "Hadi bakalım, önüme düşün!" diye bağırdı. “Farelerimle biraz vakit geçirin de aklınız başınıza gelsin,” dedi. Efe'nin yüzü bembeyaz kesildi. Can korkuyla yumruklarını sıktı. Bense yerimden milim oynamadım. Ayaklarım zemine çivilenmiş gibiydi. Tam o anda kapı büyük bir gürültüyle savrularak açıldı. Toz bulutunun arasından içeri babam ve iki polis memuru hızla daldı. Polislerden biri bağırdı. “Eller yukarı! Çocukları bırakın!” Tek gözlü adamla dövmeli adam irkilerek yerlerinden fırladılar. Ardından ellerini yavaşça havaya kaldırdılar. Gözlerinde hem şaşkınlık hem de kaçıp kaçmama arasında sıkışmış bir tereddüt vardı. Ne yapacaklarını kestiremeden dona kalmışlardı. Tek gözlü adam polislerden birine dönerek itiraz etti. “Memur bey, biz ne yaptık ki? Niye geldiniz buraya?” Polis kararlı bir ses tonuyla karşılık verdi. “Bunu karakolda anlatırsınız.” Adam geri adım atmak yerine öne doğru bir adım attı. “Hayır, biz bir şey yapmadık. Hiçbir yere de gitmiyoruz,” diye çıkıştı. Artık dayanamayıp araya ben girdim. “Siz yalan söylüyorsunuz. İnsanları dolandırıyorsunuz. Bir sürü kişiye PlayStation satıyor gibi yapıp sadece kutu gönderiyorsunuz. Bu düpedüz dolandırıcılık.” Polis bana döndü ve başını onaylar şekilde salladı. “Evet delikanlı, haklısın. Bu yaptıkları açıkça suç.” Ardından adamların yanına yürüyerek kelepçeleri çıkardı. “Haydi bakalım, doğruca karakola. Gerisini orada anlatırsınız.” Polisler adamları kollarından tutarak götürürken tek gözlü olan hala direnmeye çalışıyor, ne yaptığını anlamaz numarası yapıyordu. Tam o sırada bana döndü, gözünü dikti ve dişlerinin arasından hırladı. “Seninle daha işimiz bitmedi evlat. Bu yaptığını unutmayacağım.” Ses tonu tehditkardı ama korkmadım. Artık haklı olduğumu biliyordum.
Babam hemen yanımıza geldi. Yüzünde hem öfke hem de rahatlama vardı.
“Çocuklar, iyi misiniz?" diye sordu.
Üçümüz de utançla yere baktık.
“İyiyiz," diye mırıldandık.
O sırada ağlamaya başladım.
“Baba, çok üzgünüm. Ben bir hata yaptım. Kredi kartını izinsiz kullandım ama dolandırıldım. Şimdi de paramızı geri almaya geldim." Babam sinirlendi.
“Böyle bir şeyi nasıl yaparsın Semih?
Başına kötü bir şey gelince her zaman ilk ailene haber vermelisin veya polislere. “Baba, çok üzgünüm," dedim hıçkırarak. “PlayStation 5 almak için aptal oldum. Gözüm hiçbir şey görmez oldu." O sırada Can araya girdi.
“Lütfen ona kızmayın. Bizim de suçumuz var. PlayStation 5'i yok diye hep dalga geçtik. Semih biraz da ondan yaptı." Babam iç çekti. “Sorun değil Can. Semih artık okul sonrası bir işe girip borcunu bana ödeyecek."
O anda başımı kaldırdım. Gözlerim hala yaşlıydı. “Ödeyeceğim baba. Hepsini. Söz veriyorum. Kuruşu kuruşuna ödeyeceğim. Bir daha da asla senden habersiz bir şey yapmayacağım," dedim titreyen bir sesle. Babam bir an durdu. Sonra elini omzuma koydu.
“İyi ki başınıza daha kötü bir şey gelmeden bulduk sizi. Ama bu yaşadıklarını unutma Semih. Hayattaki bazı hataların bedeli çok ağır olabilir."
Dövmeli ve tek gözlü adama gelirsek, internette gerçekten sadece PlayStation kutusu sattıklarını yazmışlardı ama bunu öyle ufak, öyle belirsiz bir yazıyla belirtmişlerdi ki bu dolandırıcılık sayıldı ve üstüne bir de bizi zorla alıkoymaya çalıştıkları için uzun yıllar hapse mahkum edildiler. O gün yaşadıklarımız Can ve Efe'yi de derinden etkiledi. Peki ya ben? Babamın dediği gibi ona PlayStation borcum vardı. Bu yüzden okuldan sonra bir kurye firmasında işe başladım. Motor ehliyetim olduğu için paket teslimatı yapıyordum. İlk başta zordu ama kendi kazancımı elde etmek bana hiç bilmediğim bir özgüven ve sorumluluk kattı. İşe başladıktan tam bir ay sonra o gün de diğerleri gibi sıradan başlamıştı. Teslim etmem gereken paketlerden birini elime aldım. Üzerindeki adrese doğru yola çıktım. Apartmanın önüne geldiğimde ise bir tuhaflık fark ettim. Paketin üzerinde yazan isim binadaki hiçbir dairede yoktu. Şaşkınlıkla etrafa bakarken paketin üzerine iliştirilmiş sarı bir not dikkatimi çekti. Notta şunlar yazıyordu. Evde kimse yok değil mi? Sorun etme. Çünkü bu paket sadece senin için hazırlandı. Lütfen hemen aç. Kalbim yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Ellerim titreyerek paketi açmaya başladım. Kutunun kapağını kaldırdığım an gözlerime inanamadım. Bir PlayStation 5. Gözlerim doldu. Dayanamadım. Oracıkta ağlamaya başladım. Tam o anda arkamdan tanıdık bir ses geldi. Evlat, umarım bu yaşadıkların sana büyük bir ders olmuştur. Babamdı. Gözyaşlarım hala yanaklarımı ıslatırken ona döndüm. Baba, çok özür dilerim. Gerçekten çok pişmanım. Artık hiçbir şey için acele etmeyeceğim. Her şeyi alın terimle kazanmak istiyorum. Söz veriyorum. Babam gülümsedi, elini omzuma koydu. Tamam Semih, artık işi bırakabilirsin. Bu PlayStation hem pişmanlığın hem de kararlılığın için. Başımı iki yana salladım. Hayır baba, bu borcu bitirmeden çalışmayı bırakmam. O PlayStation'ı senin paranla aldım ama içim rahat değil. Onun borcunu sana ödemek istiyorum. Babamın gözleri doldu. O an sarıldık ve hayatımda ilk kez bir şeyi hak ederek kazanmanın ne demek olduğunu tam anlamıyla hissettim. İşte o gün anladım ki en değerli ödüller sabırla, dürüstlükle ve alın teriyle gelenlerdir.